Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2018 yılı sonucumu ve 2020 yılı sonucu arasında ne fark var? Birisi 221.000 sıralama, birisi ise 18.000 sıralama. Peki ben bu sıralamalarla kaç net fark var? Hani kendimi nasıl geliştirmişim ve arasındaki fark nedir? Sonucunu toparlayacağız. TYT'nin bu aslında pardon TYT demişim, AYT'nin burada önemini sizlere çok büyük bir şekilde arkadaşlar göstereceğim. Bana çok fazla soru geliyordu arkadaşlar. Diyorlardı ki işte netlerin nasıl? Ben netlerimi söylediğimde herkesin net bana diyordu ki işte netlerin aslında çok düşük, nasıl böyle bir sıralama yaptın? Arkadaşlar AYT'de ben 60 buçuk net yaptım. Yani 61 buçuk, 61 diyebilirim. Bu civarlarda bir net yaptım. Aslında sizler de duyacaksınız. Ve aslında AYT'nin bu kadar önemli olduğunu sizlere her zaman söylüyorum. AYT önemli, AYT önemli. Tamam, TYT bitmemiş olabilir ama AYT artık yardırmalıyız. Artık AYT'ye bastırmalıyız diye her zaman size söylüyorum arkadaşlar. Ben bugün buradan bilgisayardan açtım. Bugün sizlerle birlikte bir ikisinin analizini yapacağız arkadaşlar. Hemen öncelikle size arkadaşlar 2018 yılındaki rezilliğimi söyleyebilirim. Arkadaşlar Türkçeden yaptığım net 21 doğru 17 yanlış arkadaşlar. Bu da bize 16.75'lik bir net getiriyor arkadaşlar. Yani 2018 yılında 16.75 net yapmışım Türkçeden. Peki 2020 yılında ne yapmışım arkadaşlar? Bu fazla da artmamış aslında ama 25 doğru 14 net, 14 yanlış yapmışım. Bu da bize 21,5 net yapıyor arkadaşlar. Arasında yaklaşık 4-5 netlik bir fark var arkadaşlar Türkçe'de. Peki gelelim sosyale. Sosyalde arkadaşlar dehşet bir fark atmışım. Çünkü 2018 yılında gerçekten inanır mısınız bilmem ama 9 doğru 10 yanlışım varmış arkadaşlar. 9 doğru 10 yanlış nedir ya? Bir sözelci 9 doğru 10 yanlış nasıl yapar? Ben o kadar mı çalışmamışım 2018 yılında? Hiç yani. 6,5 net nedir arkadaşlar? Yani bir sözelci için sosyalde 6,5 net muazzam ötesi bir kötüdür yani. Muazzam ötesi, o kadar kötülük yoktur arkadaşlar. Ama bunu 2020 yılında telafi etmişim. Burada arkadaşlar 16 doğru 4 yanlışla 15 net yapmışım arkadaşlar. Gelelim matematiğe arkadaşlar. Matematik bölümünü çok soruyorlar. Matematiği aslında 2018 yılında daha iyi yapmışım. 6 doğru 6 yanlış arkadaşlar. Hemen <laughs> ikisini beraber 6 sana 6 sana demişim ve 4,5 net yapmışım arkadaşlar matematikte 2018 yılında. Peki Gelelim 2020 yılına. Burada da arkadaşlar 4 doğru 3 yanlış yapmışım ve 3.75 net yapmışım arkadaşlar matematikte. Peki hani düşüş var mı? Var ama bu düşüş önemli mi? Değil. Neden önemli? Tek düşüş olduğu yer galiba matematik tyt kısmında ama 6.5'tan 15'e çıkartmam, 16.75'ten 21.5'a çıkartmam arkadaşlar 2 sene sonrasında bu beni muazzam etkilemiş arkadaşlar ve fende de ikisinde de aynı. Fende de ikisinde de 1 doğru 1 yanlış, yani ikisinde de 0.75 netlik bir katkı sağlamışım. Peki arkadaşlar, toplam arkadaşlar 2018 yılında toplam 28,5 netim varmış. Normalde bir sözelci sadece 28,5 neti Türkçeden yapması lazım. Peki ben nasıl 21,5 neti 2020'de yapamamışım ama 2020'nin şu farkı var arkadaşlar. Türkçe çok zordu ve Türkiye ortalaması çok düştüğü için benim de netim düştü ve bu beni fazla etkilemedi. Bu da çok önemli arkadaşlar. Sınavda düşük yapabilirsiniz. Bazı denemelerde düşük yapabilirsiniz. Bu da denemenin zorluklarıyla alakalı, sınavın zorluklarıyla alakalıdır arkadaşlar. Bunu da bu sınavda görebiliyorsunuz. Peki bu 28,5 net bana kaç puan getirmiş arkadaşlar? 237 puan getirmiş arkadaşlar TYT'de ve sıralamam da 1.249.018'miş. Bayağı da yüksek, zaten pek fazla kişi de geçmemişim herhalde. Gelelim arkadaşlar 2020 yılına. 2020 yılında arkadaşlar, hep 2021 diyecek gibi oluyorum. 2020 yılında arkadaşlar toplam netimiz bu sefer 41 net oluyor arkadaşlar. 41 nete kadar yükseliyoruz ve puanım arkadaşlar 280 oluyor. Sıralamayı tabii ki de 621.283 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani TYT'de arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 41 netim var toplam. Türkçeden 21,5, sosyalden 15, matematikten 3,75, fenden 0.75. Peki ben hep şunu söylüyorum. 45 net barajı, 45 net barajı. Ben 45 net barajını geçmemişim kendim. Yani ama şu vardı arkadaşlar, tyt zordu. Tyt çok zordu. Herkes de bir neredeyse 10 net düşüşlük, 15 net düşüşlük arkadaşlarım biliyorum ben. Ben burada 5-6 netlik bir düşüş olmuş ve bu benim için bir dezavantaj yaratmamış arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi bu sınavın yapılabildiğine göre her zaman değişir arkadaşlar. Netleriniz de her zaman buna göre değişmelidir. Gelelim arkadaşlar ayt kısmına. Hep diyordum ya ben AYT'ye çok güveniyorum, AYT'ye çok güveniyorum falan diye. Gelelim arkadaşlar oraya. Şimdi bu ayt kısmında 2018 yılında arkadaşlar edebiyatımızdan 14 doğru 14 doğru 6 yanlışımız varmış arkadaşlar. Bu da bize 12,5 net bir katkı sağlar arkadaşlar. 12,5 net az mı? Tabii ki de az. Yani minimum 16 Minimum 16 netlerde olmamız gerekiyor arkadaşlar edebiyat kısmında. Peki ben 2020 yılında ne yapmışım arkadaşlar? 2020 yılında da 19 doğru 5 yanlış. Yani 17.75 net. Ben bunu yanlış hatırlıyormuşum arkadaşlar. 19 doğru 5 yanlışım varmış. Ve ne oluyor? 17.75'lik netlik bize bir faydası oluyor arkadaşlar. Yani yaklaşık 5 netlik bir 6 netlik bir ben bu neti arttırmışım edebiyatta 2 yıllardan sonra, pişmanlığımdan sonra. Peki tarih bir kısmına gelelim. Bir sözelcinin tarihi ancak bu kadar kötü olabilir. 4 doğru 4 yanlış arkadaşlar. Bu da bize 3 net getiriyor. 3 net nedir Allah aşkına Volkan? Değil mi? Kendi kendime şu anda bir 2018 verilerimi paylaşmaktan utandım ama sonrasını gösteriyorum arkadaşlar. Sizin için mecburum buna. <laughs> Ama bunu arkadaşlar 2020 yılında ne yapmışız? 2020 yılında da arkadaşlar 6 doğru 3 yanlış. Yine yani tarihten hep korktuğumu söylerdim. Tarihten çok korkardım. Ama yine yani çok iyi sayılabilecek bir net değil arkadaşlar. 6 doğru 3 yanlış 5.25 netlik bize bir katkı sağlamış. Peki coğrafyam. Coğrafyada 2018 yılında ne yapmışım? Coğrafyada arkadaşlar 2018 yılında 5 doğru 1 yanlış arkadaşlar. Bu da 4.75 net getiriyor. Aynı şekilde 2020 yılında da 5 doğru 1 yanlış. Bu da 4.75 net getiriyor arkadaşlar 6 soruda. Yani coğrafyam demek ki iyiymiş. Coğrafya demek ki iyiymiş. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani coğrafyadan çok korkuyorsunuz ya. Şunu düşünün. Ben 2018 yılında hiç çalışmamışım. Netlerden belli. Ama ona rağmen 2020 yılıyla aynı neti yapabilmişim. Demek ki burada birazcık coğrafyadan pek fazla korkmanıza gerek yok. Şeyi çıkıyor. Karşımıza tezi çıkıyor arkadaşlar. Peki ben edebiyat 1 yani SOS 1 kısmından kaç net yapmışım? 2018 yılında arkadaşlar. Toplam 20.25 net. 20.25 net nedir arkadaşlar? Bunu şimdi günümüzde sadece edebiyattan yapanlar var. Nedir arkadaşlar bu? Peki ben 2021 gene çıktı aklımdan. 2020 yılında ne yapmışım arkadaşlar? Tabii ki de netimi 27.75 netlik bir artışa çıkartmışım. Edebiyat, tarih 1, coğrafya 1 kısmına netlerimi tekrar söylüyorum. 2020 yıllarımı edebiyattan 17.75, tarih 1'den 5.25, coğrafya 1'den de 4.75 nette 27.75 netlik arkadaşlar bir toplam netimiz varmış. Peki gelelim tarih 2 kısmına. Tarih 2 kısmı arkadaşlar yani sosyal bilimler 2 kısmında tarihe gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar 2018 yılında size tarihten 0 netim var desem inanır mısınız? 0 net. 0 ya, bildiğin 0. 2 doğru 8 yanlış arkadaşlar. Bu da bana hiçbir katkı yapmıyor. 0 netim var.
Peki 0 net nedir ya? Hani hiç mi çalışmazsın? Yani şöyle bir göz gezdirsen yine yaparsın değil mi? <laughs> Şimdi hiç mi genel kültürüm yokmuş abi? Hiç mi? Ben ne kadar bir kötü bir öğrenciymişim ya. Ama arkadaşlar yani pişmanlık her şeyin değiştirir arkadaşlar. Çalışmak her şeyi, azim her şeyi değiştirir. Bunu burada görebiliyoruz. Peki ben tarih 2 kısmında 2020 yılında ne yapmışım arkadaşlar? 9 doğru 1 yanlış. Yani 8.75. 0 netten 8.75'e bir artış çıkartmışım arkadaşlar. Bu da benim kendim kendimi alkışlamama <laughs> neden oluyor. Peki arkadaşlar coğrafya kısmında ne yapmışım? Coğrafyam benim herhalde iyiymiş eskiden beri. Coğrafya 2'de arkadaşlar 8 doğru 3 yanlış. Bu da bana 8.75 netlik bir, pardon 7.75 netlik bir, yine hesaplayamadım. 7.25 netlik bir katkı sağlıyor arkadaşlar. 7.25 net coğrafyada yapmışım 2018 yılında. Peki 2020 yılına geldiğimizde bu bize kaç, ben 2021 yılında bunu ne kadar arttırabilmişim? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 2020 yılında da 10 doğru 1 yanlışlık bir şey yapmışım ve bu da bana 9.75 netlik. Yani burada da bir artış var. Burada da bir yaklaşık 2,5 net bir artışlık var arkadaşlar. Yani demek ki çalışmışım. Demek ki bir onun katkısını görmüşüm arkadaşlar. Gelelim felsefe grubuna arkadaşlar. Felsefe grubunda 2018 yılında arkadaşlar girdiğimde 8.75 net yapmışım. Yani kaç doğru kaç yanlış? 9 doğru 1 yanlışım var arkadaşlar. Felsefe grubum iyiymiş. Yani ben 2020 yılında da felsefeden korkmuştum ve en son atmıştım. Aslında bir yeteneğim varmış. Aslında kendimi tanıyamıyormuşum arkadaşlar. Önceliğimiz kendimizi tanımak tabii ki de dersler bakımından. Şimdi gelelim arkadaşlar 2020 yılı sonucunda ben felsefede ne yapmışım? 2020 yılında da arkadaşlar 10 doğru 2 yanlış yapmışım ve bu bana 9.5 netlik bir net getirmiş arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir net felsefe grubunda. Peki ben 2018 yılında ne kadar dinsizmişim ya. <laughs> Şimdi onu gördüm. 3 doğru 2 yanlış. 3 doğru 2 yanlış 2.5 net. Yani bu bana, ben 3 doğru 2 yanlış nasıl yaptım yani, nasıl? Din yani bu sonuçta değil mi arkadaşlar? Ama galiba zordu deyip kendimi avutayım arkadaşlar. 2020 yılında da bunu 5 doğru 1 yanlış olarak değiştirip toplam netimi 4.75'e kadar çıkartmışım. Peki diploma hayatımda arkadaşlar söyleyeyim. Diploma hayatımda 72,16. Şimdi arkadaşlar Evet, netlerimi söyledim. SOS 2 kısmında, Sosyal Bilimler 2 kısmında da arkadaşlar 18,5 net yapmışım 2018 yılında. 18,5 net nedir ya? Toplam 18,5 net nedir arkadaşlar? Hemen gelelim 2020 yılına. Bunu söylemeye utanıyorum arkadaşlar. 2020 yılında da Sosyal Bilimler 2 kısmından da toplam 32.75 net var arkadaşlar. 32.75 yani büyük bir artış arkadaşlar. Yani SOS 1 kısmında 20-25'ten yaparken 27.75'e çıkartmışım. SOS 2 kısmından da 18.5 yaparken 32.75 çıkartmışım. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çalışmakla çalışmamak arasındaki farkı gösteriyor arkadaşlar. Peki ben 2000 bu netlerle yani toplam tyt ve ayt netim kaçmış arkadaşlar 2018 yılında? Toplam ayt netim, pardon, toplam sadece ayt netimi söyleyeyim arkadaşlar. Toplam sadece ikisinin toplamı AYT'de 38.75. 38.75 nedir arkadaşlar? Peki ben 2020 yılında ne yapmışım toplam AYT'de arkadaşlar? 60.50. 60.5 net yapmışım arkadaşlar. Bu da yani muazzam bir net arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. 58 net barajını, 57 net barajını aşmamız gerekiyor derece istiyorsak. Bakın arkadaşlar 41 net tyt, 60.5 net ayt. Toplam netim 101.5 ve ben 18.000 sıralamadayım. Hep diyorsunuz ya işte tyt bir türlü 50'ye çıkmıyor falan. Ya 50'ye çıkartacağım uğraşacağına 60 neti geç arkadaşım AYT'den. Bunu söylemek istiyorum sana. Peki 2018'de ne yapmışım? İkisinin toplamı yani tyt ayt 67.25 net. Yaklaşık bir 25 netlik falan bir arkadaşlar, 24 netlik bir artış sağlanmış. Peki bu beni nasıl etkilemiş arkadaşlar? Sözelde ham puansız 2018 yılında arkadaşlar 256 puan çekmişim ve 223.970'e girmişim arkadaşlar. Bu sıralama nedir yani? Bu nedir arkadaşlar? Böyle bir sıralama olamaz. 2020 yılında da ben ham puansız 3 yani ham puansız yani ne diyeyim ben, okul puanı eklenmeden puanım 346'ymış ve 15.519'a girmişim arkadaşlar. Sonra bu şeye girilmiş arkadaşlar. Okul puanı girilmiş ve benim puanım 390 olmuş ve sıralamam da 18.000'e gerilemiş arkadaşlar. Yani 2018 ile 2020 yıl arasındaki farkları gördünüz arkadaşlar. Birazcık da 2020 yılının üstünde durmak istiyorum. Yani Türkçeden 21,5 net yapmışım. Sosyalden 15 net yapmışım. Matematikten 3.75 net yapmışım. Fenden de 0.75 yaparak 41 net yapmışım arkadaşlar TYT'den. AYT'den de edebiyattan 17.75, tarih 1'den 5.25, coğrafya 1'den 4.75, sos 1 kısmından 27.75 net yapmışım. Tarih 2 kısmından 8.75, coğrafya 2 kısmından 9.75, felsefe kısmından 9.5, din kısmından 4.75 yaparak 32.75 yapmışım ve toplam ikisi de 60.5 net olmuş arkadaşlar. TYT ile AYT'de birleşince de 101.5 net çıkmış arkadaşlar. Şunu gösteriyor arkadaşlar bu bize. TYT'de fazla uzun süre kalmayalım sözelci arkadaşlarım. AYT'ye yön verelim. AYT ile ilgili daha çok çalışalım. Daha çok bilgiler kazanalım. Daha çok sorular çözelim arkadaşlar. Çünkü AYT bizim için çok önemli. Yani bugün sizlerle <laughs> yüzleştim arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. İlk defa arkadaşlar 2018'de 2020 yılımı burada sizinle beraber arkadaşlar baktım. Ve gerçekten çok kötüymüşüm. Yani tarih 2 kısmında 0 net nedir yani? Tarih 2 netinde de onu ben yükseltmişim 8.75'e. Yani arkadaşlar kısacası ben bu netlerimi, bu berbat netlerimi, yani 2018'deki berbat netlerimi ve 2020'deki muazzam netlerimi karşılaştırdım karşınızda. Ve şunu söyleyebilirim ki sizlere, çalışın arkadaşlar. Yani ben çok tembel bir öğrenciymişim ki 223 bine girmişim ve sonra 18 bine düşürmüşüm. Bunu 6 ayda yapabilmişim arkadaşlar. 5,5 ayda yapabilmişim. Muazzam bir bence başarı arkadaşlar. Ben hep kendimi kutluyorum bu adına ve sizlere de örnek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz 2018 yılındaki berbatlığımı, ne kadar kötü olduğumu. Yani çok kötüymüşüm arkadaşlar. TYT'de toplam 28,5 netim varmış. AYT'de toplam 38.75 netim varmış. Yani çok berbat bir yıl geçirmişim. Ama ben pişman olup azim göstermişim, çalışmışım ve sonucunda da 18.000'e girmişim. Peki sen kardeşim, mezun tayfa veyahut da şu anda hazırlanan tayfa. Peki sen bunu yapamaz mısın? Yaparsın değil mi? Bunu sen mutlaka ve mutlaka yaparsın kardeşim. Ben sana inanıyorum. Aha benim netlerim karşında. Ben bile bunu yapabildiysem sen haydi haydi yaparsın arkadaşım. Sana ben inanıyorum arkadaşım. O yüzden görüşmek üzere. Sizlere bir müjdem var. TYT'de bir seri gelecek arkadaşlar. TYT'deki kazanılabilecek ve öne açık bölümleri araştırıyorum şu anda. Pazartesiden Cuma'ya kadar her gün üst üste videolar gelecek. Ardından da bir projemiz daha var. Onu da size açıklayacağım. Evet, sizin yaklaşık 18 dakikanızı aldım zaten. Bu da bayağı bir vakit yapıyor. Daha fazla vaktinizi almıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.